Elinde bohça, gider paşa, kızlara paşa, düşme kara. Elinde paşa, gider paşa, kızlara paşa, düşme. Efendim tüm misafirlerimize iyi eğlenceler diliyoruz, iyi seneler diliyoruz. Her şey dilediğiniz gibi olsun diyoruz. Sağ olun, var olun.
bin dokuz yüz doksan beş yılında merkeze bağlı Tandırlı Köyü'nde yapımına başlanan içme suyu ve sulama kanalının açılışı düzenlenen bir törenle gerçekleştirildi. Köylüler tarafından karşılanan Vali Yazıcıoğlu ve beraberindekiler açılışın yapılacağı yere geçtiler. Düzenlenen törene Vali Recep Yazıcıoğlu, Emniyet Müdürü Hüseyin Demir, Köy Hizmetleri İl Müdürü Ali Osman Çetiner katıldılar.
Da köylü aldı. Doğrusu da belki buydu. E çünkü e, sulama amaçlı bizden boru isteyen çok köy var. Bize boru verin, sulama gel, su yapalım, su getirelim diyorlar. E, boru da pahalı bir iş. Dolayısıyla böyle bir şekilde e, devlet ve köylünün e, birlikte çalışmasıyla mutlu sona gelindi. Ama örnek bir çalışma oldu. Çünkü Erzincan'da bu çapta boru ve plastik boru ile su getirme ilk defa oluyor bu mesafede. E tabii biz Tandırlı Köyü'nün buradaki e, özel durumunu da hep örnek gösterdik. E dedik ki gelin bakın. Yani Tandırlı ayarında Tandırlı gibi yeniden inşa edilen, kendi imkanlarıyla inşa edilen bir köy varsa tamam o köyde alsın. Ama yok. Erzincan'da bir tek kendi imkanıyla köyünü yenileyen, Köyünü bir tatil kenti gibi yeniden kuran başka bir köy yok. Bu bütün köylerimiz için örnek bir çalışma işte. Tamam, biz de buraya abone. P T T açılışı oldu, su açılışı oldu. Ondan sonra başka ne oldu ya? Bir açılış daha olmuştu. Gene temel atma oldu. Her vesileyle buraya gelip köyünün balını, yoğurdunu, ondan sonra da güzel insanlarını görerek burada da işte böyle bir güzel bir anı sık sık yaşadık burada. Güzel anlar yaşandı burada. En güzeli de bugün oldu. Çünkü bugün olmaz olur oldu. Bu yolu yapmak da hakikaten burası karayolu gibi bir şey yani. Bunlar program dışı olduğu için zorlanıyor. Niye dört yedi taş alıyor? Programa girse devlet parasını da ayırır. Ondan sonra imkanı da verir. Ama dışarıdan olunca bu sefer önceliği programlı olan yerler alıyor. Ve dolayısıyla işte bugün git yarın gel gibi oluyor. Yani aradan çıkıyor bu iş. Ama sonu güzel oldu, iyi oldu. Çilesiz iş zaten olmaz. Olsaydı şimdiye kadar elli sefer olurdu. Başka köylerde olurdu. Niye başka yerde yok da burada var? Darısı diğer köylerin başına. Hayırlı
İntizarım sana sana şirin Erzincan, güzel Erzincan, viran Erzincan.
Gözüm yaşı ile yardan ayrıldım, yardan ayrıldım. Terzi baba derler, dilek dilerim, dilek dilerim. Bunca zulüm keder niye eyledin, niye eyledin? İntizarım sana sana, şirin Erzincan, güzel Erzincan, viran Erzincan. İntizarım sana sana, şirin Erzincan, güzel Erzincan, viran Erzincan.
Kuzeyinde zalim keşiş dağları, keşiş dağları. Güneyinde sırada Munzur dağları, Munzur dağları. Molla köy yanınca yeşil bağları, yeşil bağları. Güzelliğine renk katar şirin Erzincan, güzel Erzincan, bir an Erzincan. Güzelliğine renk katar şirin Erzincan, güzel Erzincan, bir an Erzincan.
İntizarım sana sana şirin Erzincan, güzel Erzincan, bir an Erzincan.
Muhabbet bağında bir gül açıldı, aman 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 aman.